Muhterem müminler, sohbet ederken mümin kardeşlerime bazen öyle diyorum, darılmayın bana. Yolda trafik durmuş, genel kontrol yapıyor biliyorsunuz. Kendi binmiş veya arkasında üç arkadaşını da almış filan. Durduruyor, şoförün ağzını kokluyor polis, çok haklı. İçki içti mi içmedi mi diye. İçki içerse çünkü arabayı günlük radyoları dinliyorsunuz. Her Allah'ın günü yirmi otuz, bu radyonun söylediği yirmi otuz insan gidiyor. Trafik kazaları, trafik kazaları, trafik kazaları. Ya uykusuzdur, ya sarhoştur veya tedbirsizdir. Mesela üçünden biri. Evet mümin kardeşim. Dinliyor, evet ağzını kokluyor. İçki içmişse eğer, yok sen bu haliyle trafiğe çıkamazsın, devam edemezsin bu yolculuğa, hadi bakayım diyor. Veya ceza yazıyor, ağır bir ceza, bu cezayı vereceksin, bir daha da bu hale çıkmayacaksın direksiyona diyor. Çünkü bu arkandaki üç kişinin hayatı da sana bağlı. Rabbim, Rabbim sen istersen vallahi göz açıp yumuncaya kadar dünyaya yeniden düzen, düzen, yeniden nizam, altı buçuk milyara yeniden hayat bahşedersin. O günü bize göster Allah'ım diye dua ediyorum. Beşerin din ihtiyacı, tekrar ediyorum, insan olması şerefi kadar ondan önde bir ihtiyaçtır. Mevlana, aşk eri Mevlana, hadis-i şerife girmeden evvel Mevlana'mızı da dinleyelim. Bakınız ne diyor? Yani din ihtiyacı için gençler, gençler, aşk eri Mevlana'mız da söylüyor bakınız. Ez hudayet çare hes, ez kut ni. Çare hes, ez dini ve tağut ni. Ey mümin kardeşim diyor. Ebedi saadet isteyen kardeşim diyor. Dünyada huzur bulmak ve ebedi alemde kurtulmak isteyen kardeşim diyor. Çare dindendir, lokmadan değil diyor. Dinliyor musun Müslüman? Dinliyor musun? Çare dindendir, lokmadan değil. Ez hudayet çare hes, ez kut ni. Hudandandır çare, lokmadan değil. Çare dindendir, şeytandan, puttan değil diyor. Aşk eri Mevlana böyle söylüyor. Tekrar okuyorum beyti bakınız, beyinlerinize perçinlemek için. Ez hudayet çare hes, ez kut ni. Çare hes, ez dinu ve tağut ni. Evet, çare hudadandır, Allah'tandır. Malla, servetle, zenginlikle, altınla, gümüşle, kumaşla insanlığın şahsiyetine, şerefine bir şey eklenemez diyor. Dünyada namı ve şöhreti hazinelerinin anahtarını bir alay taşıyan Karunların akıbetini Kur'an beyan ediyor.
Sen şimdi Türkiye'de falan böyle bir zengin tanıyor musun? Hocam işte rantiyeciler var ya, hortumu devlet hazinesine atmışlar, durmadan soruyorlar. Yahu onlar Karun'un eşeğinin yuları kadar bile servete sahip değiller. Hazinesinin anahtarlarını alay taşırdı diyor. Letenû bil usbeti ulul kuvve. Ya Rab, Ya Rab, Ya Rab. Kur'an-ı Kerim. Emir dinlemediği için, o günün Musa Aleyhisselatü Vesselam'ına muhalefet ettiği için, malinin zekatını verip inanmadığı için Cenab-ı Hak servetiyle beraber batırdı, hala gider. Yani insanlığın şeref ve haysiyetine, servetine ilave edecek. Bunu demek istedim. Olacağı bu. Gazali, muhterem müminler, Gazali öyle diyor. İnsan öldü mü diyor, arkadaşı üç diyor. Arkadaşı üç. Müminler hep aklınıza ve mantığınıza hitap ediyorum. Uyukluyor musunuz yoksa? Hı? Müslümanlar, uyukluyor musunuz yoksa? Yoksa uyuklayacaksanız beni bırakın, istirahatıma bakayım yani. Peki, peki madem dinliyorsunuz peki. Allah cümlenizden sonsuz razı olsun. Bir daha gazap etmesin inşallah Teala. Ya Gazali öyle diyor, koca dahi ve mütefekkir. İnsan öldü mü arkadaşı üçtü diyor. Biri ölünce arkadaşlığını bırakır diyor. Mal ve serveti, sarayları ve köşkleri, dükkanları, tezgahları. Oldu mu? Evet. Servet, dükkan, köy, ev, bark, bahçe ne varsa kaldı. Tamam. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Müslümanlar, imamlara soruyorum. Siz cenazeye kefen biçiyorsunuz ya, hiç kefene cep dikiyor musunuz, içine dolar mark koyuyor musunuz harçlık olarak falan diye? Yok hocam, hiç böyle bir şey yapmıyoruz diyorlar. Ya Konyalılar, İmamların hiçbiri cenazeye biçtikleri kefene cep dikip de içine orada harçlık olur diye dolar ve mark falan bir şey koymaz. Bizim paramızı zaten geçmez hale getirdiler, onu söylemiyorum. Dünyada bile geçmiyor ki ahirette geçsin. Mümin kardeşlerim, şunu demek istemiştim. Ben biraz efkarlıyım. Bazı şeylerde aşırı gidiyorsam Kapı Camii'nin muhterem cemaati, aziz kardeşlerim, beni affedin. Hani Akif'in de bazen safahatta cinnet getirdiği yerler var. Akif'in de bazen safahatta hani ağzım kurusun neredesin ey adli ilahi. Son zamandaki ahlaka ve yıkılışa bakıyor da koca Akif safahatında öyle diyor. Ağzım kurusun neredesin ey adli ilahi diyor. Yani gizlendiğin yeter artık yüce kudret, göster varlığını ve celalini diyor. Koca Akif bile.
Ben ona, ben ona tilmiz olmanın şerefine nail olmak için kürsüdeyim muhterem. Ya büyük insan bile çileden çıkıyor. Rabbim şefaatlerine mazhar kılsın inşallah. Teala. Öldü mü birinci arkadaşı bırakıyor. Öyleyse vefalı arkadaş değil yahu efendiler, mala filan sakın güvenmeyin. Sandalyeler, koltuklar filan o anda altınızdan çekiliverecek mesela. Padişah ve sultandan en fakir kişiye kadar sekiz arşın, hani dedemizin tabiriyle sekiz arşın patiska, onu da bulabilirse eğer, tayyareden düşüp paramparça mı olacak? Yolda arabası kalıp bir aslana yem mi olacak? Veya denizde gark olup gidip balıklara yem mi olacak? Hiç belli değil akıbetimiz. Öyle mi Müslümanlar? Akıbetimiz hiç belli değil. Yani sekiz arşın milyarlar, trilyonlar için böbürlenen, mağrur olan zalimlere sesleniyorum. Akıbette götüreceğiniz sekiz arşın patiskadan ibaret, onu da götürebilirseniz. İkinci arkadaş, mümin kardeşlerim, ölen insanın ikinci arkadaşı, her Müslümanın ikinci arkadaşı, evladı, iyali, çoluk çocuğu, ahbap ve yaranı arkadaşları kabre kadar varıyorlar. Üzerine kürekle toprağı dolduruyorlar. Hatta bazı, latif olarak söylüyorum, bazı evlatlar var bir de toprağı böyle üzerine çıkıp çiğniyorlar. Aman kalkıp gelip de bu servete bir daha babam şey etmesin diye, konmasın diye üzerine toprakla çiğniyorlar kabrin üzerine, sıkıştırıyorlar iyice. Ondan sonra dönüp geliyorlar, başın çaresine bak, Allah'a ısmarladık diyorlar. Hani sen o evlat için hayatını vermiştin, her şeyini feda etmiştin ya, sonu bu yavrucağız. Aziz kardeşim, sonu bu. Ya, ya. İnnemâ emvâlukum ve evlâdukum fitne ve ennallâhe indehu ecrun azîm. Sizin maliniz ve evladınız fitnedir. Diğer ayet-i el malu vel benûne zînetül hayâtid dünya vel bâkiyâtus sâlihâtu hayrun inde rabbike sevâben ve hayrun emelâ. Suretül Kehf. Muhterem Müslümanlar, dünya hayatının zineti. Fahri kainatın torunlarının birini sağ dizine, birini sol dizine alıp kucaklayıp öpüp gönlümün rayhaneleri bunlar, rayhanları bunlar buyurduğu gibi hayatın rayhanıdır. Fakat Zümrüt Mustafa kardeşimin yavrularını Allah'tan korkan, namazını kılan, Ramazan'ı Hicaz'da tutan, servetinin zekatını, fıtrasını, kurbanını eda eden, sonra da altı bin altı yüz ayatı ilahiyi ezberleyip kendisinden sonra hatimler indirecek bir evlat yetiştirdiysen, bahtiyarsın, defterin kapanmayacak inşallah. Ama öyle değilse, ya tanıdıklarım var muhterem müminler, yirmi sene, otuz sene geçiyor, babasının malını taksim edemiyor.
Babanın servetini taksim edemiyorlar. Sonunda lanet olsun keşke bırakmasaydı diyorlar. Konya'mızda. Konya'mızda böyle bildiklerim var. Lanet olsun keşke bu serveti bırakmasaydı da başımıza bela olmasaydı diyorlar muhterem müminler. Ya nesil, nesil. Hacı Efendi kardeşim, bayağı da seni sarsarak söylüyorum, evladını yetiştir diye. Geleceğin bütün mukaddes emanetleri onların omuzlarında olacak. Devlet başkanlığından mahalle muhtarlığına kadar. Öyle olunca evladını mahir bir kuyumcu gibi işleyeceksin. Evladını mahir bir kuyumcu gibi, bir sarraf gibi işleyeceksin. Önem vereceksin. Göz bebeğin olan yavrucağızını ahlak, edep, iman, aşk ve istikamet unsuru olarak meydana getireceksin. Eh, kabrine vardığı zaman gözyaşlarıyla Fatihalar okuyup mağfiretini, Allah'ın affini ve senin için Mevla'nın cennetini isteyecektir evlat. Defterini kapattırmayacak inşallah Teala. Fakat böyle olmakla beraber kabirden dönüp geliyor. İkinci arkadaş da bu. Ahbap ve yaran evladın kabirden dönüp geliyor. Tamam mı? Kabire giremiyor seninle beraber. seksen sene bir yastığa baş koymuşum. seksen sene bir yastığa baş koymuşum ailen, zevcen. seksen senede aranızda hiç, hiç çıkmamış. O size efendi hazretleri demiş, siz ona hanımefendi demişsiniz. seksen sene. Öyle mi? Rabbim saadeti ebediye lütfetsin. Ya. Hani Peygamber Efendimiz, Peygamber Efendimiz dünyanın uğurdan, hayırdan bahsederken saliha bir hatun uğurdur diyor. Bol ve kullanışlı ev uğurdur diyor. Uğur alametidir, hayır alametidir diyor. İyi bir komşu hayır alametidir diyor. Saliha bir hatun insanın cennetidir. Söz dinlemeyen şeriatsiz bir hatun da insanın cehennemidir ve ateşidir muhterem müminler. Niçin? E beş vakit onunlasın. yirmi dört saat onunlasın. Ya hangi bir vakit cıngar çıkaracaksın? Öyle değil mi muhterem Müslümanlar? Ya o ona hadi hanım diyor, o ona hadi efendi diyor. Ve ömür böyle geçmiş. Asıl söyleyeceğim şu, muhterem müminler, kocası ölünce o hatun hanıma varsa, yahu seksen sene bu kadar ahenkle vakit geçirdiniz, seni de beraber kabre gömelim de şu kocan yalnız kalmasın desek razı olur mu muhterem Müslümanlar? Hocam, Hazreti Adem'den sabahı haşra kadar bir tek hanım çıkmaz öyle. Ya. Öyle olunca meseleye bu açıdan bakacaksın. Meseleye bu açıdan bakacaksın. Ve ma leha ve ma aleyha. Ma leha ve ma aleyha. İnsanoğlu ve la teziru vaziratun vizra uhra fehvasınca her koyun kendi bacağından asılır.
Aleyke bi nefsik ve da'ankel avam. Fahri kainat böyle buyuruyor. Aleyke bi nefsik ve da'ankel avam. Nefsini kurtar ey mümin, nefsini kurtar. Ya akıllı insan, sohbetlerde hemen hemen her sohbette söylercesine tekrarlıyorum. Aşk eri Mevlana'mızın, aşk eri Mevlana'mızın sözü. İnsanların en hoşu, en güzeli, en akıllısı ölüm geldiği zaman Azrail'i gülerek karşılayabilen insandır diyor Mevlana. Azrail'i gülerek karşılayabilen insandır. Niye mi? Kapı Camiimizin banisi Vel Efendi Hazretleri rahmetullahi aleyhi rahmeten vasi'a. Kapı Camisi'nin banisi Veli Efendi. Dört tane de oğlu varmış kendisinin. Vefatın da başına gelmişler. Baba demişler, bizden bir vasiyetin, bir dilediğin, istediğin var mı demişler. Bir vasiyet edecek misin bize evlatların olarak? Oğlum demiş, hayatımda namaz geçirmedim. Dinliyor musun Müslüman? Zekatımı fukara lehine fazla olarak dağıttım. Bir gün oruç borcum da yok. Haccımı da eda ettim. Allah'ın kullarına bir kuruş borç da edinmedim. Günahlarıma da her gün yatırken tövbe ederek yattım. Günahkarım, beşerim, beşer şaşar, kul hata eder. Fakat her günlük günahıma her gün istiğfarlar ettim. Şu anda size söyleyeceğim, vasiyet edeceğim hiçbir şeyim yok. Sadece Allah ve Resulünün yolundan ayrılmayın diyor. Muhterem mümin kardeşim, bu zata Azrail gelse bir tehlike var mı? Eyvallahi yok. Evet. Azrail aleyhisselam isterse gece gelsin, kendi bilir. İsterse gece gelsin, isterse gündüz gelsin. İsterse akşam gelsin, isterse sabah gelsin. İsterse Ramazan'da gelsin, isterse bayram sabahı gelsin. Müminin zaten her anı bayramdır vesselam. Müminin, Kapı Camii'nin muhterem cemaati, müminin zaten her anı bayramdır vesselam. Her an. Aşk eri Mevlana'ya, geçen derslerimde söyledim. Efendim sizi Allah ümmeti Muhammed'e, müritlerinize bağışlasın, uzun ömür versin diyorlar. Yok diyor. Ömür, bey, ömür boyu maşuku hakiki için yanıp yakılan bu ihtiyar aşık için ömür istemeyin artık. Rabbime kavuşmam gerekir diyor. Ölümü kendi, yani Rabbisine kavuşmayı kendisi istiyor. Böyle bir hayat istiyoruz.
<laughs> Ya hay Müslümanlar ya ya. Hocanız nasıl dertli olmasın? Gerçek hürriyet İslam'dadır. Gerçek hürriyet Allah'a kulluktadır. Gerçek hürriyet Kur'an'ın nurundadır. Gerçek hürriyet iman ve aşktadır. yetmiş sene aklımı hürriyetle taşıdım. İçkiyle, kumarla, fuhuşla da pislendirmedim, paslandırmadım. Onun için ben kime itaat edileceğini, kime evet deneceğini, hangi yolda gideceğini bilen bir kardeşinizim. Beni dinleyiniz, dediğimi yapınız, kurtulursunuz inşallah Teala. Evet muhterem müminler. Kabre koyduğumuz kişinin üçüncü arkadaşı ise amelidir muhterem müminler. Birincisi çok vefasız, ölünce bırakıyor. İkincisi üzerine toprağı örtünce kadar devam ediyor. Ondan sonra dönüp geliyor. Daha kabirden gelirken al seccade senin, mor seccade benim, çiftlik senin, fabrika benim diye kavga başlıyor. Daha kabirden dönerken yolda. Öyle mi? Realite bu. Realite bu, vaka bu. Evet. Üçüncü arkadaşı amelidir. Muhterem müminler. Ya işlediği işler ve amelidir. Ferikun fil cenneti ve ferikun finnâr. Ya, ya. Üçüncü arkadaşı amelidir. Ya cennete kadar kendisiyle beraber gidecek yahut ateşe kadar kendisiyle beraber gidecek. Şimdi Kapı Camii'nin beni dinleyen kıymetli cemaatine soruyorum. Sizler ey Müslümanlar hangisinden olmak istersiniz? Ameliyle cennete gidenlerden mi olmak istersiniz? Kötü haliyle imansızlık ve küfrüyle ateşe ebedi gidip kalmak. Hocam öyle şey bize sorulur mu? Biz camiye gelmişiz. Belki iki saate yakındır oturuyoruz. Bir saate yakındır sizi dinliyoruz. Gayemiz amelimizle cennete gitmek. Şu halde, şu halde bugünkü dersimde size, bundan her derste öyle ya, bilhassa bugünkü dersimde İslam cennetin yoludur diyorum ve Peygamber Efendimiz'e sözü bırakıyorum. Bakınız muhterem Müslümanlar. İslam nedir? İman nedir? İman ayrı bahistir ama hadis-i şerif bugün Cibril hadisi diye bir hadis okuyorum size. Muhterem Müslümanlar, ben kürsi yaşımda, kürsi devrimde İnnemel a'malü bin niyat hadisine hadislerin Fatihası, hadisi Cibril'e de hadislerin Sure-i Bakarası dedim. Uzun bir hadis, bir sayfalık bir hadis-i şerif ve aşağı yukarı İslam'ın fihristi. Evet, İslam'ın muhtaç olduğu her şey imanın şartları ve imanın rükünleri içinde geçiyor. Bakınız muhterem Müslümanlar. Evet, hadisi Cibril'i okuyorum size teberrüken. İçinizde o günden kardeşlerim de var. Geçenlerde biri bir sohbette hocam o derste ben bulundum dedi.
Sene kırk dokuz muhterem Müslümanlar, bin dokuz yüz kırk dokuz. Askerden üç ay izin verilmişti. Sonra terhis olduk. ellide resmi vazife aldık. İlk kürsüye çıkışım onun için kırk sekizinci sene diyorum. Evet, Ramazan-ı Şerif, Konya, müftiliğe müracaat edildi. Cemaat öyle istedi. Hocam Hacı İsa Ruhi Bolay, Hacı Veyiszade Mustafa Efendi hocamız, Hacı Haydar Efendi Kapı Camii'nin imamı, sağlıklarında bizim kürsüye çıkmamızı arzu ederler idi. Hatta hocam Hacı İsa Ruhi Bolay Hazretleri, Tahir ölmeden seni kara kürsüde görmek isterim oğlum derdi. Çok büyük insanların duasını aldık diyebilirim muhterem müminler. Evet, çok büyük insanların duasını aldık. Rabbi Zülcelal'im mahşerde bizi onlarla haşretsin inşallah. Hani Akif'in Ya Rab bizi mahşerde bu ikrar ile haşret dediği gibi onlarla, sevdikleriyle ve sevdiklerimizle haşretsin inşallah. Şunu söyleyeceğim, artık hadise geçemiyorum muhterem müminler. İki cuma, inanın ben de istemiyorum ama zaruret oldu. İki cuma derse çıkamıyorum. Hafız Hayrettin kardeşim müftülüğe haber versin inşallah. Müftü Efendi Hazretleri yerime konuşur. Evet efendim, iki cuma derste bulunamıyorum. Sadece sizin için değil, sizi bilmem ama benim için bir mahrumiyet. Çünkü ben haramı ilahide Kabe'nin karşısındaki feyzi alıyorum sizin önünüzde burada. Evet. Cenab-ı Hak cümlenizden razı olsun. Dua edin, sıhhat ve afiyetle döneyim. Eğer Rabbim uygun <laughs> görüyorsa ilahi takdiriyle, daha birçok yıllar iman ve aşk neşesiyle ve Kur'an'la karşınızda olmayı tabii arzu ederim. Hayrun nas men tâle umruhu ve hasune amelü. İnsanların en hayırlısı ömrü uzun, ameli güzel olandır diyor Fahri Kainat. Ömrü uzun ve ameli güzel olandır. Güzel ameller, salih amellerle uzun ömür ne bereketli ve hayırlı şey. Ama en hayırlısını niyaz ediyoruz. Vahyin hayata hakim olduğunu görmeden öldürme Allah'ım diyoruz. Muhterem müminler, cemaat müftülüğe müracaat etti. İplikçi Camii'nin ilerisinde Çorapçı Camii diye inhisarların arkasında bir küçük cami var. Müftülük bizi tabii yeni yetiştiğimiz için genciz. Hele oraya bir kenara bir git bakalım dediler. <laughs> Gitsin demişler. Oraya gittik. Bir hafta kadar orada konuştuk. Bildiğiniz gibi içinizde cemaatim var. O günleri gören, bilen kardeşlerim var. Cemaat pencerelerde, mahfel çökecek hale geldi falan. Nihayet Şerafettin'e geldik. Ve Ramazan'ın son haftasında da Hacı İsa Ruhi Bolay hocam, Ramazan'ın son haftası benim Tahir dedi. Karakürsi'de seni göreceğim dedi. Son haftada burada konuştuk muhterem müminler. Sene bin dokuz yüz kırk dokuz. O gün bugün Hollanda'dan Kabe'nin karşısına, Kabe'nin karşısından Türkiye ve Konya üçlüsünde konuşuyoruz. Boşa gider mi Müslümanlar?
Gitmezmiş, gitmezmiş. Zerresi bile zayi olmayacakmış. Kur'an ve hadis böyle diyor. Hatta fen şimdi, fen böyle diyor. İnsanların ömründe bütün konuştuğu şeyler havada mahfuzdur diyor. Zayi olmuyor. Fen adamları, teknik insanlar bunu sesleri birbirinden ayırarak tarihi konuşturabilmenin aletini icat etmek için ayaktalar, çalışıyorlar. Hayırdır, belki bir gün Peygamber Efendimizin Cebelür Rahmesi hutbesini beraber dinleriz ölmezsek. Havada mahfuzmuş bütün konuşanlar. Onun için Allahu Zülcelal bütün yaptıklarınız, konuştuklarınız kitaptadır, mahfuzdur. Mahşerde önünüze gelecek diyor. Fen ve teknik de bunu aynen ifade ediyor bugün yirminci asırda muhterem müminler. Söyleyeceğim şu. Ezanımız da okundu. Bir iki dakikada bitiriyorum muhterem müminler. Evde hazırlandım ikinci gün. Birinci gün salavat-ı şerife bahsiyle fethi kelam ettim. Orada Çorapçı Camii'nde. İkinci gün Cibril hadisi, Mesabih-i Şerif'in iman bahsinde ilk hadisidir. Erbabının malumu. Cibril hadisini o zaman masa filan sandalye filan evlerimizde yoktu. Lüküs sayılırdı muhterem Müslümanlar. Şimdi ayda bir, neredeyse senede bir masa sandalye değişiyor evlerde. Lüküs canımıza okudu ve israfat bu milleti bu hale getirdi. Devlet hazinesine varıncaya kadar her şey tam takır muhterem Müslümanlar. Rabbimiz haddini bilmeyi bu necip millete lütfetsin inşallah. Evet. İskemlenin, lambamızı koyduğumuz iskemlenin, Kur'an'ımızı koyup okuduğumuz iskemlenin üzerinde notumu aldım. Fakat hale bakın ki abdest alayım, tazeleyeyim, cübbemi, sarığımı alayım derken evden aceleyle çıkmışım. Not ettiğim hadisi şerifi iskemlenin üzerinde unutmuşum. Çorapçı Camii'nde cemaat hınca hınç, içeri dışarısı dolu muhterem Müslümanlar. Kürsüye çıktım. Hani Hoca Efendi'nin minberde yaptığı gibi elhamdülillah, elhamdülillah derken cebime elimi attım ki şukka yok. Elhamdülillah, elhamdülillah orada da yok. Elhamdülillah, elhamdülillah öbür tarafta da yok. Sallu ala Resulina Muhammed. Muhterem Müslümanlar, içinizde o gün beni dinleyenler var. Hadis-i şerifi orada bir sayfalık hadis-i şerif. Tavsiye ettim. Bir sayfalık, gelecek cuma okuyacağım inşallah. Hayatla, sağlıkla dönersem. Hadis-i şerifi oraya yazmışım, kağıdı unutmuşum ama Cenab-ı Hak beyin perdelerimde bırakmış. Bir kelimesini dahi yazarken unutmamışım, ezberlemişim hadis-i şerif. Ezberleyeyim diye yazmadım. Sadece yanımda olsun diye yazmıştım. Hadis-i şerif yanımda kalmış. Evet. Beynema nahnu inde Rasulillahi sallallahu aleyhi ve selleme zâte yevmin İztala aleyna racül.
Şedid, şedid beyazı siyah ve şedid sevadi şa'ri la yura aleyhi eser, eseru sefer ve la yarafu minna ahad. Hatta celese ilen nebi sallallahu aleyhi ve sellem fekale ya Muhammed ahbirni anil İslam ila ahirihi. Hadis-i şerifi okudum ve gayet hayatımın da en zevkli ve tatlı dersiydi o ders muhterem müminler. Böyle cemaatle hasbihal ettik, indik. Şimdi size İslam'dan bahsedeceğim ya, nimetlerin başı İslam'dır dedim. İnşallah gelecek dersimde hadisi Cibril'i okuyacağız ve hatıra olarak da üzerindeki manevi tesirini söylemiş oldum size. Rabbimiz mucebiyle amel nasip mukadder buyursun inşallah Teala. İslam'ın nuruyla yaşayıp, İslam'ın nuru içerisinde Hacı Veysel hocamızın tabiriyle Peygamber-i Zişan Efendimizin manevi kolları arasında Mevla'ya kavuşmayı nasip etsin inşallah Teala. Buyurun bir kere kelime-i şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu kelime-i tayyibe-i münce-i mübarekesiyle gülerek çene kapamalar nasibi mukadder eyle. Hakkı hak bilip hakka ittibak, batılı batıl bilip batıldan içtinab eyleyen zümre-i salihine Mevla cümlemizi ilhak eyle. Şeriatı garra-i Muhammedi Mustafa'viye temessük ve ittibalarımızı yevme feyvma müjdar eyle. Cennet vatanımız ve necip milletimizi belalar, musibetler, afetler, felaketler, facialar bilhassa düşman istilasından masun ve mahfuz eyleye. Türkiye'de ve İslam aleminde İslam'ın nurunu ikame, Kur'an'ın ışığını gönüllere saçmak için çalışan mukaddesatçı ve dindar Allah ve Resulüne bağlı kardeşlerimizi her vesile ve daima mansur ve muzaffer eyle. Alem İslam'a ittifak ver. Alem İslam'a ittihat ver. Alem İslam'a vahdet ver. Bir buçuk milyar ve elli üç elli beş İslam devletine birlik, beraberlik ve kardeşliği lütfeyle ya Rabbi. Bize ve bütün Müslümanlara cennet, nimet ve cemali ilahiyenle iltifat ve ikram eyle ya Rabbi. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.